Adam çıkmış profesör olmuş şimdi şeyde konuşuyor. Diyor bir yere gittim diyor. Ondan sonra bir baktım diyor mini etekli bir kız diyor. Baktım bacaklar çok güzel diyor. Bir yakından bakayım diyor. Ya bu adam profesör Allah aşkına ya.
Şimdi orada bir kız gördüm. Abi inanılmaz güzel bacaklar var. Kısacık bir etek giymiş. Dedim ya ben buna bir de yakından bakayım. İnanılmaz, inanılmaz güzel bacaklar var. Kısacık bir etek, kısacık bir etek giymiş. Dedim ya ben buna bir de yakından bakayım.
Bu şekilde mi çocuklarımız yetişecek? Çocukları kimlere teslim ediyoruz? Kimlere evlatlarımızı veriyoruz? Bunların elinde yetişenler ne oldu, ne olacak? Kurtulmak isteyenler salihleri sevecek, evliyaları sevecek, peygamberleri sevecek. Peygamberlerin reisi olan, Seyyidül Beşer olan Muhammed Mustafa'yı sevecek. Hocamız derdi, halı üzerinde, yumuşak halının üzerinde sıcak konforun var, yazsa kliman var, kışsa kaloriferin var. Halının üzerinde Allah deyip Allah'ı zikretmekten aciz olan Müslüman, Allah'ın cehennemine, Allah'ın meleklerine, kiramen katibin ya'lemune ma tef'alun ayeti kerimesine iman tam değil. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulü rabbina bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbina Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn. Sadakallâhul azîm. Bismillahirrahmanirrahim. Görünmek istedi o zat-ı yezdan, zuhura geldi ol sultanı ekvan. Muhammed aleme rahmettir eycan, anın nurundan oldu cümle imkan. Bu benlikten geçip hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Evet, İsmet Garibullah Büyükşehir Efendi Kuddesuru Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i anlattığı beytlerinde bu şekilde bahsediyor. Rabbimiz Celle Celaluhu bizlere izzet, şeref, kıymet olarak Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olarak göndermiş, ümmet olmayı nasip etmiş bizlere. Ne kadar şükretsek, ne kadar hamd etsek azdır. Muhammed Mustafa kimdir? Muhammed Mustafa'yı anlayalım. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i bilelim. Onu bilirsek, onu anlarsak, onu seversek ancak kurtuluş, necat kapımız budur. Kurtuluş Muhammed Mustafa iledir sallallahu aleyhi ve sellem. Ashab-ı Kehf'i biliyorsunuz. Ashab-ı Kehf, mağara ashabı. Ne yaptılar? Bir mağaraya sığındılar. Hükümdardan kaçtılar. Onların peşinde ne yaptı? Bir çoban ve bir köpek. O da beraber. Köpeği kovdular, gitmiyor. Kovdular, gitmiyor. Mevla Teala lisan verdi. Konuştu, dedi ki ya ne olur beni kovmayın. Ben dedi Allah'ın salih kullarını seviyorum. Salihleri sevmek Kurtuluşun İmam-ı Rabbani Hazretleri baş sermayesi. Kurtulmak isteyenler salihleri sevecek, evliyaları sevecek, peygamberleri sevecek, peygamberlerin reisi olan, Seyyidül Beşer olan Muhammed Mustafa'yı sevecek. Sallallahu aleyhi ve sellem. Aleyhisselatu vesselam'ı sevenler kurtuldu. Aleyhisselatu vesselam Efendimiz'e sahabeden birisi kıyametten sordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne hazırladın kıyamete? Yani kıyameti soruyorsun da ne hazırladın? Ya Resulallah, Allah ve Resulünün sevgisi, başka bir şeyim yok dedi. Biz sorsak ben namaz kılarım, oruç tutarım, şunu yaparım, bunu yaparım sayarız. Onlar hiçbir şeyi efendim hazırlık olarak görmüyor. Allah ve Resulünün sevgisi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Sevdiğinle berabersin. Kimi seviyorsak onunla beraber olacağız. O yüzden Allah'ı sevelim, Resulullah'ı sevelim, Allah'ın dostlarını sevelim ki kurtulalım. Evet, artistleri sevenler, şarkıcı, topçular, popçu, bunlar seviyor, seviyor, seviyor. Ya bunlar sevilecek bir tarafı yok. Salihler sevilir bunlar. İçkide, zinada, fuhuşta her kötülüğü reklamını yapıyor, ediyor, met ediyor, metüsenem şöyle biz şey yapıyoruz. Gelin hep beraber içelim, gelin dans edelim. Değil mi? Hocalarımız emri marufa çıkmış, gençlere emri maruf yapıyor. Kadının bir tanesi çıkmış ne diyor? Ne diyor? Bırakın, bırakın, dinlemeyin, sevişin, sevişin. Bir tanesi öyle parkta, affedersiniz, iki köpek üst üste binmişler. Köpek köpek birleşiyor. Oradan bir tane kokana ne diyor? Ay şunlara bak, şunlar kadar özgür değiliz. Özgürlük, aradıkları özgürlük, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin haber verdiği, muhbiri sadık olan Muhammed Mustafa'nın haber verdiği kıyamete yakın, insanlar hayvanlar gibi çiftleşecek sokak ortasında. Bunların aradığı özgürlük, bu insanların aradığı medeniyet bu. Eğer bu medeniyete gönlü olan, cehenneme gönül verenler derneğine üye olanlardır. Mevla muhafaza eylesin. Bizler Allah'a gönül verdik. Bizler Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gönül verdik. Bizler Kitabullah'a gönül verdik. Bizler Allah'ın ve Resulünün yoluna gönül vermişiz. Rabbimiz ayırmasın. İbadetteyiz, taattayız. Beceremesek de, kulluğu beceremesek de. Yönümüz bu taraf, kıblemiz Allah'ımızın buyurduğu, yolumuz, yönümüz bu taraf. Ama nasıl? Yürüyemiyoruz, beceremiyoruz, yapamıyoruz, noksanız, kuluz. Ne diyoruz? Ya Rabbi, senin yolunda yürüyoruz, beceremiyoruz, sen yardım eyle. Rabbimiz de buyuruyor: وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Bizim yolumuzda uğraşan, gayret eden, debelenen, çalışan, uğraşan ama beceremiyor.
Yapamıyor. Allah'ın emrettiği gibi yapmaya çalışıyor ama yapamıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı ibadetler gibi ibadet etmeye çalışıyor. Namazını Resulullah gibi kılmaya çalışıyor. Orucunu Resulullah gibi yapmaya çalışıyor. İbadet taatını, zikrini, fikrini onun gibi yapmaya çalışıyoruz ama yapamıyoruz. Rabbimiz Celle Celaluhu biz elbette mutlak hedefe vardırırız. Efendi Hazretlerimiz Kuddesuru, Mahmud Efendi Hazretleri, Allah'ın dostları başka. Onlar muradullah'ı bilmişler. Mevla'nın gayesini, ne istediğini kuldan anlamışlar bize diyor. Bize anlatıyorlar. Evlatlarım, Ya Rab yapamıyoruz, Ya Rab beceremiyoruz dersen becermiş gibi olursun. Ya Rab biz kulluğu beceremiyoruz, ibadeti beceremiyoruz, taatı beceremiyoruz, zikri beceremiyoruz. Hocamız derdi, halı üzerinde, yumuşak halının üzerinde sıcak konforun var, yazsa kliman var, kışsa kaloriferin var. Halının üzerinde Allah deyip Allah'ı zikretmekten aciz olan Müslüman. Zamanında o zamanlar Çeçenistan Savaşı vardı. Kar dağlarda, karların, buzların içerisinde. Savaşmak senin nerene? Sen nereden kalkacaksın da küffarla savaşacaksın? Allah'ın düşmanıyla savaşacaksın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem savaşa gittiği zaman, Hüneyn Savaşı'na gittiği zaman savaş, ortalık yanıyor. Arabistan 50 derece, 55 derece sıcaklıklar var. Yanıyorsun, kavruluyorsun. Düşmana gerek yok. Biraz güneşin altında dur. Şehit oldu. Bu zamanda, bu anda sahabe-i kiram sıcak demediler, güneş demediler, hararet demediler, yollara düştüler. Değil mi? Savaştılar. Savaşırken Uhud'da şehit oluyorlar, yaralanmışlar. Sahabe-i kiram Efendimiz gidiyor son anlarını gördüğü yaralı sahabelere yetişiyor. Su, su diye seslenen, koşuyor birisine su verecek. Oradan su diyor birisi, ona götür diyor. Yani sahabe-i kiram efendilerimiz imanda zirveye ulaştılar. İmanda şuhud mertebesine ulaştılar. Zirve, Resulullah'ı görmekle bütün makamları, bütün yüksek makamları elde ettiler. Onlar Resulullah'ın dostları oldular. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o dostları savaşta son anı güneşte yanmış, kavruluyor, sekeratül mevt, ölüyor. Ruhunu teslim ederken insanda bir yangın olur değil mi? Biliyoruz insanda nehirler akıtsan boğazından susuzluğu geçmez. Su istiyor. Tam su getirirken oradan birisi sesleniyor. Su diyor, ona götür diyor. Ona götürüp ona verirken su birisi sesleniyor. O birine ver diyor. O ona giderken bakıyor ki o şehit olmuş. Geliyor o birine getir, ona getirip o da şehit. O birine getir, o da şehit olmuş. Üçü de suyu içmeden ahirete gitti. Ama cennet Kevser'inden içecekler.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Havz-ı Kevser'inden içecekler. Aynı Uhud savaşta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanına geldi, hurma yiyordu. Sizinle beraber savaşırsam neredeyim? Ölürsen cennet. O zaman dedi ne işin var dedi hurma. Hurma yiyordu. Ne işin var dedi hurmayla. İmanda yakin var. İnançta yakin var yani. Kesin, şek ve şüphe yok. O zaman ben savaşacaksam karnım aç. Bir savaşayım. Ölürsem cennette yemeği cennette yerim. İtikadı var. Böyle bir inançla yemeği bırakıyor. Ya yiyeyim şunu da son yemeğim olsun demiyor. Ne diyor? Ha madem öyle cennete gidecek ise cennet yemeği yerim ya, bunu ne yapacağım? Bırakıyor, savaşıyor, şehit oluyor. Cennet taamlarına kavuşuyor. Rabbimiz Celle Celaluhu bu imanı bizlere nasip eylesin. İmanın hakikati budur. Cennete böyle iman lazım. Cehenneme böyle iman lazım. Nasıl? Kırmızı ışık, trafikteki kırmızı ışığa inandığın kadar, trafik polisine inancın olduğu kadar cehenneme inanalım ya Allah aşkına ya. Polisi gören hemen kemeri bağlıyor. Biz geçen Ev Maruf'tan geliyoruz. Ha, polis şey yaptı, hadi ne yapıyoruz? Maskeleri takalım. Maskeleri tak. Ondan sonra emniyet kemerinden yakal. Allah Allah, ne oluyor ya? Polisi gördün, ceza var. Şaka yok. Şaka yok, ceza var. Kesiyorlar, parayı alıyorlar. Değil mi? O polisin sana yazacağı cezayı, ödeyeceğin cezaya hiç şüphen yok. Değil mi? Hiç yok. Kesiyor, ödüyor. Peki Allah'ın kameraları, melekleri çekiyor, polisleri yazıyor. Bunun faturası ödenmeyecek mi? Bu faturayı ödemeye talip olan yok mu? Veyahut da benden bunu isteyecekler. Bana bir ceza kesiliyor, bunun faturası olacak diye bir inanç Müslümanda olması gerekmez mi Allah aşkına ya? Kırmızı ışıkta daha önceden kamera sistemleri daha eskilerde yoktu. Kırmızı ışık yanıyor, biz şeyde kırmızı ışık yanıyor, adam durmuyor, geçiyor. Geçelim mi? Işıklarda geçiyor. Yok. Bir kamera koydular, geçene şak diye flaş patlıyor, tamam mı? Pat. Daha kırmızı gelmeden sarı geldi. Bir fren sıkıyor, arkadaki ona vuruyor. Ne oldu yahu? Ne oldu size ya? Bu heyecan ne ya? Daha önce böyle bir heyecanınız, bir telaşeniz yoktu. İtikat, kırmızı ışığa itikat tam, Allah'ın cehennemine, Allah'ın meleklerine, kiramen katibin ya'lemune ma tef'alun ayeti kerimesine iman tam değil. Tam oturmamış iman. Evet inanıyoruz, amenna inanıyoruz ama yakin yok. Yakin yok. Hani biz Allah razı olsun Mevla Teala geçmiş ulemaya rahmet etsin. İmamı bir gibi nahiv kitabı hazırlamış. İşte avamil keennel harame narun. İlim talebesine daha çocuk kitap okuyor. Nahiv, sarf, nahiv, dil bilgisi öğrenirken ona işliyor. Ecdadımız böyle bir eğitim verdi. Böyle eğitim istiyoruz cemaat-i müslimin. Böyle eğitim istiyoruz. Ali at, topu at, tut, el, elle. Şimdi çocuk diyor el, elle. Al, al, el, elle, at. Arkadaş tamam da eğitimi verirken insanın DNA'sına işliyorsun, bilinçaltına işliyorsun, ruhuna işliyorsun. Boş boş şeyler, boş frekans verme bilinçaltına. Ruha boş bir şeyler verme. Ne ver? Keennel harame narun. Haram yiyen ateşi yemişsin, haberin olsun diyor. Haram yiyorsan ateş yiyorsun. Haram ateş gibidir, ateştir. O yüzden harama yaklaşma. Bak, gördün mü? İlim nasıl olurmuş? Eğitim nasıl olmuş? Allah Teala şefaatlerine nail eylesin. Geçmiş ulemamız, İslam alimleri talebe yetiştirdiler, evlat nesiller yetiştirdiler ama hak hakikat üzere yetiştiler, iman İslam üzere yetiştiler, kitap üzere, Resulullah'ın yolu üzere. Adam eşkıya olmuyor. Adam şimdi üniversiteden çıkıyor ama dağa çıkıyor, elinde bakıyorsun adam almış tüfeği, silahı, keleşi. Poz veriyor. Ne oldu ya, bu 20 sene eğitim verdik bu çocuğa insan olsun diye. Topluma, vatana, millete, anaya, babaya, he, hayırlı bir evlat olsun diye 20 sene, 30 sene eğitim verdik, yetiştirdik. Bu çocuk ne oldu dağa çıktı? Ne verdiniz bu çocuğa? Ne verdik bu çocuklara? Ne vermemiz lazımdı, neler verdik? Allah Teala bizleri uyandırsın. Mevla Teala eğitimimizi besmeleli eğitime çevirsin. Yani bir ilim ki başında besmele yok, onda hayır yok aleyhissalatü vesselam buyuruyor. Hangi iş ki besmelesiz o hayırdan kesiktir, ebterdir, bereket yoktur. 40 senede okusan, 50 senede okusan adam çıkmış profesör olmuş şimdi şeyde konuşuyor. Geçenlerde şey yapıyorlar. Ne oldu? Diyor bir yere gittim diyor. Ondan sonra bir baktım diyor mini etekli bir kız diyor. Baktım bacaklar çok güzel diyor. Bir yakından bakayım diyor. Ya bu adam profesör Allah aşkına ya. Bu adam profesöre gideyim diyor, yakından bir bakayım dedi. Gittim bir şeyler yaptım falan. Bacakları. İnsanların karşısına çıkmış böyle genç kızın bacaklarını beğendiğini profesör üniversitede şu an Türkiye'de en böyle popüler olan profesörlerden birisi çıkmış insanlara konuşuyor. Biz de dinliyoruz. Bakıyoruz. Ha, Neyini anlatıyor? Adamda ahlak kalmamış, toplumda ahlak kalmamış, adamda inanç yok. İnanç yok, onda inanç yok. Tamam adamda inanç yok, anladık. Zaten diyor ki ben inançsızım, ateistim. Allah'a yok öyle bir şey diyor. Ya bize ne oldu? Bu topluma ne oldu ya? Buna, he? Bunu duyuyoruz, bir tepki. Ne oluyor ya? Sen çocukları bununla bu şekilde mi yetiştireceksin? Bu şekilde mi çocuklarımız yetişecek? Çocukları kimlere teslim ediyoruz? Kimlere evlatlarımızı veriyoruz? Bunların elinde yetişenler ne oldu, ne olacak? Allah Teala eğitimimizi İslami bir eğitime çevirsin. Yani Allah'ını bilen, peygamberini bilen, kitabını bilen, ahirete inanan, evet hesabı kitabı bilen, cennet cehennem inancı olan insanların ellerine evlatlarımızı vermeyi nasip etsin. Böyle alimler istiyoruz, böyle profesörler istiyoruz, böyle doktorlar istiyoruz, böyle hemşireler istiyoruz. İnancı olan, Allah'a, kitaba. Avrupa'da duyduk mesela, değil mi? Adamın bir tanesi, kadının bir tanesi şeymiş, hastanede doktormuş, hemşireymiş. Bakıyor yaşlanmış, hasta. Buna ne yapalım ya, buna şey yapmasın. Vurmuş iğneyi göndermiş, vurmuş iğneyi göndermiş, vurmuş. 50, 100 insanları öldürmüş. Kimsenin haberi yok. Niye? İnanç yok ki. İnanç yok ki. İnançsız bir toplumdan cinayet olur, facia olur, karmaşa olur, katliam olur, kaos olur, hayır, bereket olmaz. O yüzden rahmetellil alemin olan Muhammed Mustafa'yı dinleyenler, onun yolunda gidenler aleyhissalatu vesselam Efendimiz hem kendileri kurtulmuş hem de insanların kurtuluşuna sebep olmuş. El-Hadine vel Mehdine min ba'di. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le hidayet bulmuşlar Hulefai Raşidin, sahabe-i kiram, ondan sonra tabi'in, tebe-i tabi'in. Bu yol geliyor. Bu yolu devam ettirenler var. Ta Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem eğitim alan, eğitici aleyhissalatü vesselam ilk mescidini yaptırır, Medine'ye hicret etti. Hicret ettirir, eder etmez bir mescit, arka tarafını talebeler için bir bölüm, eğitim yeri. Ebu Hureyre'ler, Hazreti Enes'ler, Selman-ı Farisiler, sahabe-i kiramlar orada yetiştirdiler. He? Zamanın hiçbir şey bilmeyen insanları gün geldiler Mekke'ye, Şam'a, oraya buraya, her birisi birer vali oldu, kadı oldular. Evet, alimler oldular. Bu halaka devam ediyor.
Bu eğitim modeli devam ediyor. İman, İslam eğitimi aynı şekilde devam ediyor. Rabbimiz Celle Celaluhu hayırla tamamına ulaştırsın. Medreseleri, talebeleri, bu eğitim kurumlarını gün ve gün müjdat eylesin. Ve üniversitelerde bugünkü okullarımız ilkokul, ortaokul, lise, üniversite aynı şekilde Allah'ını, kitabını, İslam'ını bilen insanlarla yetiştirsin. Bu şekilde eğitimimizi, çocuklarımızı, eğitimimiz bu şekilde olsun inşallah.